Benim Tavuklarım kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlere ta- tavuklarımı balkondan çekiyorum. Bu kurt tavuğum. Yavruları. Bu kurt tavuğumun iki tane yavrusu öldü. Maalesef. Şu tavuk, siyah tavuğun iki tane civcivi vardı. Ve onlar da onları cardon yedi. Fare. Horoz. Bu şekilde onlara yem vereceğiz. O Hint tavuğum civcivlere karıştıkları için dövüyor onları. Şimdi bu kurt tavuğun yedi tane yavrusu var. Tavuğun biri kaçmış. Bu şekilde bir görüntü. Babamın aldığı bu horozu da tavukların yanına koyduk. Burası ördeklerimin yeri. Bu şekilde. Tavuğun biri şu araya girmiş. Bu arada biz ördek aldık. Onları da sizlere çekeceğim. Maşallah demeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.